Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli lokum gibi bir ayva reçeliyle karşınızdayım. Son videomun sonuna kadar izleyin ve bu güzel tarifi mutlaka deneyin arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden tarifimize geçelim. İyi seyirler diliyorum. Hemen ayvalarımızı soymakla tarifimize geçiyoruz. Gördüğünüz gibi ister bıçakla isterseniz de bir soyacak yardımıyla ayvalarımızı güzelce soyuyoruz. Buradaki reçelde kullandığımız ayvalar arkadaşlar büyük boy olmasınlar. Küçük boylar hem daha etli ve yumuşak oluyor arkadaşlar. Onun için küçük ayva kullanırsanız çok daha güzel sonuç elde etmiş olursunuz. Bütün ayvalarımızı bu şekilde güzelce soyalım. Soyduğumuz ayvalarımızı halka halka doğrayalım. Bir bıçak yardımıyla çekirdeklerinden ayıralım. Eğer varsa elma oyacağı, onunla çok daha rahat bir şekilde içini çıkartabilirsiniz. Ama bende olmadığı için bıçakla bu şekilde hem çekirdeklerinden arındırmış oldum ve hem bu şekilde temizlemiş oldum ayvalarımı. Bütün ayvalarımızı bu şekilde içlerini çıkartarak hepsini hazırlayalım. Evet arkadaşlar, bütün ayvalarımı güzelce doğradım. Çekirdeklerini de ayırdım gördüğünüz gibi. Onları da kıvamı için ayarlayacağız. Hemen mutfak tartımızın üzerine kabımızı alıyoruz. Çünkü birebir ölçülerde yapmamız gerekiyor arkadaşlar. 1,5 kilo kadar ayvam vardı. Şimdi ayvalarımı tartımın içerisine üst kilodan birazcık daha fazla, 1,5 kilodan bu kadar çıktı. Hemen onları alıyorum.
Tenceremin içerisine
Tenceremin içerisine aldığım ayvalarımı tam tamına 1 kilo kadar da su ekleyeceğim. Su miktarını birebir koyacağız arkadaşlar. Hemen suyumu da hazırlıyorum. Onu da yine hassas tartımın ölçeceğim ki kıvamı tam bir şekilde ölçülmüş olsun ve siz de bu şekilde hazırlarsanız kesinlikle çok güzel bir reçel yapmış olacaksınız arkadaşlar. Hemen kabımızın içerisine 1 kilo 200 gram kadar suyumuzu ekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar suyum birazcık dökeceğim ve 1 kilo 200 gram 250 gram kadar suyumu da gördüğünüz gibi 1 kilo 200 gram. Hemen suyumu da Ayvalarımın üzerine alıyorum. Ayıkladığımız çekirdeklerimizi de ayvalarımızın üzerine ekliyoruz ve hemen ayvalarımızı bu şekilde ocağa alıyoruz. Ocağa aldığımız ayvalarımızın ağzını yarım şekilde kapatarak kaynamasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hafif fokurdamaya başladı. Saatimize bakıyoruz. 15 ila 20 dakika arasında ayvalarımız yumuşayacaktır. Kontrollü bir şekilde pişmesini bekleyelim. Ara ara kontrol ederek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 20 dakika geçti. Şimdi ayvalarımızı bir kontrol edelim. Ayvalarımız pişmişse artık şekerini eklemeye geçebiliriz. Hemen bir çatal yardımıyla bir tane alıyoruz. Hemen kontrol ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle patates kıvamında ayvalarım pişti, lokum gibi. Ve hemen vakit kaybetmeden şekerini ilave edebiliriz. Evet arkadaşlar, şekerimiz de 1,5 kilo, 1 kilo ayva, 1 kilo su ve 1,5 kilo şekerimizi ilave ediyoruz arkadaşlar. Bunu not alın lütfen, açıklama kısmına da yazacağım. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Şekerimizi 1,5 kilo şekerimizi ayvalarımızın üzerine ekledik ve artık kaynamaya bırakıyoruz. Böyle hafifçe karıştıralım arkadaşlar ve bu aşamada artık ağzını kapatmadan reçelimizin kıvam almasını bekliyoruz. Ara ara kontrollü bir şekilde ve reçelimiz kıvam alana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzelce fokurdanmaya başladı. Arada bir karıştıralım. Üzerine biriken köpüğü de mümkün olduğunca alalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi reçelim yavaş yavaş kıvam almaya başlıyor. Yaklaşık 45 dakikadır reçelim kaynıyor.
Ve inanın hiç zor değil ayva reçeli yapmak. Sadece birazcık pişirmesi normal reçellere göre birazcık daha fazla oluyor. Onun dışında herhangi bir zorluğu yok. Sadece pişme aşaması birazcık uzun normal reçellere göre arkadaşlar. Böyle bol bol mümkün oldukça küpümüzü alalım. Ve 1 saattir arkadaşlar şu anda reçelim kaynıyor. Yaklaşık 1,5-2 saate yakın olacaktır. Ama biz tabii kıvamına bakacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 1 saat kaynayan reçelimin içerisine 4-5 adet karanfil atıyorum. Dilerseniz bu aşamada bir tane çubuk tarçın da ekleyebilirsiniz. Tadını seviyorsanız arkadaşlar. Bu şekilde karıştırıyoruz. Kaynatmaya devam ediyoruz. Toplamda tam 1 saat 40 dakikadır reçelim kaynadı. Şimdi içerisine en son kapatmadan önce yarım limonumuzun suyunu da ekliyoruz. Ve sadece 1 dakika kaynattıktan sonra reçelimiz hazır olacaktır. Hemen kıvamını da göstermek istiyorum arkadaşlar size. Kıvamımızın nasıl olduğunu bir tabağın içerisine bir kaşık reçelimizi alıyoruz. 2-3 dakika bekletiyoruz soğumasını. Bu şekilde arkadaşlar parmağımızı reçelimizin ortasından böyle yukarı doğru çekiyoruz. Eğer çizgimiz kapanmıyorsa reçelimizin kıvamı tamam demektir. Gördüğünüz gibi reçelim hazır. Hemen şimdi ocağın altını kapatıyorum ve kavanozlarımızı koymaya geçebiliriz. Sıcak bir şekilde koyarsanız kavanozlarınız vakumlanır ve uzun bir süre taptaze, hiç bozulmadan reçelinizi saklamış olursunuz arkadaşlar. Şöyle size göstermek istiyorum. Herhangi bir sertlik, herhangi bir kırılma olmadı. Gördüğünüz gibi kıvamı muhteşem, kaldıkça, soğudukça daha da koyulaşacaktır arkadaşlar. Şu anda sıcak olduğu için rengi hafif açık görünüyor olabilir.
Soğudukça hem kıvamı hem rengi yerine gelecektir.
Ayvalarımızda herhangi bir sertlik olmamış. Bu şekilde lokum gibi kaldı arkadaşlar. Hemen kavanozlarımıza da geçebiliriz. İstediğiniz boyutta kavanozlarınıza koyabilirsiniz.
Ve bu şekilde hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde hazırlayıp ağızlarını kapatıyoruz. Bu güzel tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir tarifte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.